Hüseyin'i vurdular, alkanlara boyadılar, ana yüreğini yaktılar, Kerbela'da.
Gözlüklüğe bak amına koyayım.
Gülüşünde bir şey var, içime dokunur.
Hit the hoe.
Yeah, baby.
Oh, shit!
Tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi. Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız, sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Is dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet.
Un saludo para mi mamá, para mi papá, que los quiero mucho.
Göbeğim kırmızı olduğunda bana bir şey söyle. Ben de tekrar edeyim. Hazır mısın?
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Soru. Soru yazacağına amına koyayım sonuna soru işareti koysana, neyi bu kadar kastın? En sevdiğin oyun ve tuvalette burnundan utanmıyor mu? Tuvalette niye burnundan utanmıyor? Ben mi yanlış? Tuvalette burnundan utanmıyor mu? Niye bu tuvalette burnumdan utanayım amına koy?
Sözünün eriymişsin Keloğlan. Benim tanıdığım insanlar sözlerini pek tutmaz. Sense hayatını tehlikeye atıp kolyeyi almışsın.
Benim bu alemdeki raconum belimden silah çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır. Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Bereketi olur bol bol, sahura da kalır.
Yarrak.
Paran da artar çık çık.
Money money money.
Şok sana yeter çok çok çok.
Bok da çıkabilir.
Perde artar şok şok şok.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı anlarsın.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısın?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur.
Af buyur.
Benden değil, Allah'tan af dile.
Memati. Yarrağını yalarım.
Tamam usta.
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Puh, amına kodumu.
Amına kodum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Abi.